Merhabalar herkese. Yeniden bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz karşı cinsin gözünden ben nasıl bir insanım, nasıl görünüyorum, nasıl özelliklerim var. Bunu kadın ya da erkek olarak ayırmıyorum. İsteyen herkes dinleyebilir. Bunun için yine iki deste oluşturacağım. Destelere, kartlara bu şekilde odaklanabilirsiniz. Bu ilk deste, bu da ikinci deste için olacak. Şimdi odaklandığınızı düşünerek ilk desteğiyle şu kartı ayırıp başlıyorum. Şunu biraz çekelim. <clears throat> Evet, şimdi bu desteği seçen kişilere niyet ediyorum. Bu desteği seçen kişileri niyet ederek acaba karşı cins tarafından nasıl bir kadınsınız, nasıl bir erkeksiniz? Fiziksel açıdan ya da karakteristik açıdan nasıl özellikleriniz var? En çok hangi özelliklerinize dikkat çekiyorsunuz? Bunlara bakacağız. Karşı cins tarafından nasıl algılanıyorsunuz? Nasıl görünüyorsunuz? Karşı cins tarafından nasıl bir kadınsınız ya da nasıl bir erkeksiniz? Karşı cins tarafından en çok dikkat çekici olan özellikleriniz, en çok öne çıkan özellikleriniz neler? Şunu biraz geriye alayım. Şöyle bir bakalım.
Şimdi öncelikle bir burçlardan bahsetmek gerekirse desteği seçen arkadaşlarım büyük oranda İkizler Burcu, Akrep Burcu, Koç, Aslan, Yay Burcu, biraz da terazi ve kova etkisi de barındırıyor olabilir. Ama tabii ki olmak zorunda değil. Biraz daha ağırlıklı çıkanlar bu şekilde görünüyor. Şimdi öncesinde bakıldığı zaman, şimdi burada fiziksel birçok özellik görüyorum. Bundan bahsedeceğim ama öncesinde karakteristik anlamda ben karşı taraftan bakıldığı zaman sizin hayatınızda zor süreçler geçirmiş olabileceğinizi düşündüklerini görüyorum. Burada belki bir kısmı buna şahit olmuştur, belki bir kısmı olmamıştır, bilemiyorum ama daha öncesinde yaptığınız seçimler, yaptığınız ya daha doğrusu yaşamış olduğunuz ilişkiler kaynaklı böyle bir takım hatalarda bulunmak, yanlış kişileri seçmek, belki ihanete uğramak, belki böyle bir aldatılma durumlarıyla karşı karşıya kalmak, bu durumlar kaynaklı böyle bir devri kapatıp yeni bir devri başlatmak zorunda kalmak, bazılarınız için hayatın yükünün omuzlarınızda olması. Ben burada şöyle bir şey aldım. Hani içinizde belki daha öncesinde evlenip ayrılıp daha sonrasında maddi açıdan ya da başka açılardan da zorlanan ve hayatı tek başına böyle omuzlamak zorunda kalan arkadaşlarım olmuş olabilir. Bu tarz enerjiler barındırıyor olabilirsiniz ya da hani verdiğiniz enerji genel anlamda belki bir yaşınıza göre daha olgun görünme süreçleriniz de olabilir. Bu anlamda aslında hani ne kadar çok şey yaşamış sanki dedirten bir imajınız olabilir gibi görünüyor. Destenin genel enerjisi böyle çok çok zor durumlar yaşamışsınız ama o zor durumlar sonrasında toparlanmayı bilmişsiniz, ayakta kalmayı bilmişsiniz. Hayatınıza tekrardan başlamayı ve başladıktan sonra da güçlü bir şekilde ilerlemeyi bilmişsiniz şeklinde bir durum var gibi gözüküyor. Öte yandan burada bu herkese uymayabilir ama ilişkilerde bazılarınız karşı tarafa böyle biraz bir tık belki çok da güvenilir mi güvenilmez mi şeklinde soru işareti yaşatan insanlar olabilir. Burada bazılarınız için karşı cins sizi gördüğü zaman şey gibi düşünüyor. Hani özellikle bir kadınsanız işte çok dikkat çeken bir kadın, çok enerjik, böyle çok bir şekilde ayakta kalmayı başaran, böyle sanki herkesle flört ediyormuş gibi bir izlenim uyandıran bir noktası var diye düşündükleri bir nokta var gibi gözüküyor. Bu size yaklaşmak isteyen erkekleri şey diye düşündürtüyor olabilir. Hani acaba benden başka birileri var mı? Acaba birileriyle flört ediyor mu? Etrafı kalabalık mı? Bana güven verir mi? Sadakatli mi? Bağlılık sağlar mı şeklinde soru işareti oluşturan durumlar olabilir. Ama dediğim gibi bu herkes için geçerli değil. Bu daha ziyade sizin bu özgüvenli duruşunuz, hayat içinde aktif oluşunuz, insanlarla kolay iletişim kurabiliyor olmanız, çok güzel, çekici insanlar olmanız ve sanki böyle her an etrafınız kalabalıkmış ve her an sanki başka birilerini seçebilirmişsiniz gibi olan imajınız kaynaklı güvenmekte problem yaşıyor olabilirler gibi gözüküyor.
Bunun dışında iletişim yeteneği özellikle kuvvetli insanlarsınız anladığım kadarıyla. Çünkü hani burada birden fazla ibare var bununla ilgili. Hani insanlarla nasıl konuşması gerektiğini biliyor, nerede nasıl davranması gerektiğini biliyor. Etrafına çok fazla insan toplayabilme kapasitesine sahip. Hani böyle bir ortama girdiğinde, konuşmaya başladığında sanki insanlar ona böyle çekilmeye başlıyor. Böyle insanlara etki alanını alıyor dediği bir nokta var gibi gözüküyor. Yani burada şey gibi, hani konuşmanız öyle özellikle çok şey olmak zorunda değil, çok konuşkan insanlar olmak zorunda değilsiniz ama hani söylediğiniz şeyler çok anlamlı olabilir. İnsanlar tarafından hani iletişim yeteneği kuvvetli, insanlarla nasıl konuşması gerektiğini biliyor şeklinde bir imaj uyandırıyor olabilirsiniz. Böyle bir durum var gibi gözüküyor. Bunun dışında neler var denildiği zaman özellikle ilişki hanesinde bir yara almışlık izlenimi yaratıyorsunuz açıkçası. Hani daha öncesinde zor şeyler yaşamış, daha öncesinde işte ilişkilerinde yıpranmış, belki biraz aşka küsmüş. Böyle insanlara güvenmek istiyor. Hani aşkı yaşamaktan, sevmekten ziyade ilk önce güvenmek istiyor dedikleri bir nokta var gibi gözüküyor. Bunun için biraz temkinli yaklaşıyor olabilirsiniz. Hani her ne kadar etrafınız kalabalık görünüyor olsa da bir noktada aslında herkesi kendi yanına yaklaştırmayan, sınırlarını korumaya çalışan, böyle özellikle güven noktasına, sadakat noktasına çok da herkese güvenmeyen bir enerji yansıtıyor olabilirsiniz. Bu noktada özellikle sizle flörtleşmeye çalışan insanlar şey düşünüyor olabilir. Hani böyle bir yanına yaklaştırıyor gibi gözüküyor ama hani belli bir noktaya kadar yaklaşabiliyorsun. Çok da böyle sevgi vermeye, almaya açık değil dedikleri bir durum var gibi. Ama hani şöyle bir inanç var. Sanki bu sevgiyi alıp verme noktasında belli bir vadeye kadar beklenmeli. Karşı taraf size bu güveni vermeli. Sonrasında hani sunacağınız sevgi çok yüksek olabilirmiş gibi bir algı var. Ama o zamana kadar çok da böyle açık olmadığınıza dair düşünceler barındırıyorlar. Yine küçük bir kısım için şöyle bir şey söyleyebilirim. İşte bu çok sosyal ya da flörtleşiyormuş gibi, çok fazla flörtü varmış gibi görünen insanlar içerisinde şöyle bir algı oluşmuş olabilir. Atıyorum biri size işte flört etmek için yaklaşmıştır. Sizin böyle çok flörtöz olduğunuzu, çok rahat olduğunuzu düşünmüştür. Ama yaklaştıktan sonra aslında çok da rahat olmayan insanlar olduğunuzu, belli başlı kaidelerinizin, kurallarınızın olduğunu, belli başlı böyle kırmızı çizgilerinizin olduğunu fark edip sonrasında bu konuda bir şaşkınlık yaşamış olabilirler. Bu konuyla da ilgili ufak bir görüntü var gibi gözüküyor. Bunun dışında özellikle hayatınızın böyle zorlandığınız devirlerinde böyle insanlardan çok fazla yardım istemeyen, her şeyi kendiniz yapmaya çalışan insanlar olabilirsiniz yine. Bu noktada şöyle bir şey görüyorlar. Hani bazıları, özellikle sizin bu yaşadıklarınıza şahit olmuş insanlar şey diye düşünüyor. Hani böyle yüklerin altında böyle kalıyor, eziliyor, belki böyle yıkılmak üzere bir noktaya geliyor.
O devirde sanki kimseyle konuşmuyor, görüşmüyor. Her şeyini kendisi halletmeye çalışıyor. Kimseden hiçbir şekilde yardım almıyor. Hani belki yardım alsa biraz hafifleyecek ama hani belki bir tık gurur yapıyor. Belki yardım almaya alışkın değil. Bunun için böyle kendisini insanlardan soyutladığı, geri çektiği, yardım almadığı, yardım kabul etmediği dönemler var. Bu dönemler çok zorlanıyor. Böyle biraz sessizleşiyor, pasifleşiyor belki ama hani bunların da bir şekilde altından kalkıp sonradan tekrar güçlü bir şekilde karşımıza çıkabiliyor dedikleri nokta var. Burada yani yardım almıyor oluşunuzla ilgili bir sitem olabilir belki ya da kendinizi fazla geriye çekiyor olabilirsiniz. Böyle insanlardan kopuk, iletişimsiz bir şekilde kimseyi gözünüz görmez hale geliyor olabilirsiniz. Böyle bir şeye de değiniliyor. İçten içe aslında aşkı aradığınıza dair bir izlenim uyandırıyorsunuz. Hani böyle sanki içinde küçük bir erkek çocuğu, küçük bir kız çocuğu var. Ama hani bunu çok da göstermek istemiyor çünkü hayatı biraz zorlu geçiyor dedikleri bir noktada var gibi gözüküyor. Bir de ister arkadaşınız olsun, ister ilişki yaşadığınız bir insan olsun. Hani biri size bir hata yaptığı zaman bunu kolay kolay affetmeyen, o kişiyi tamamıyla böyle gömen, tarihe gömen <laughs> bir insan olabilirsiniz açıkçası. Buna da değiniliyor gibi gözüküyor. Hani tamam zorluklarla karşılaşıyor, belki bir şeylerle mücadele ediyor ama hani bir daha kendisine aynı saygısızlığı yaptırmıyor dedikleri de bir nokta var gibi gözüküyor. Şimdi fiziksel açıdan neler var denildiği zaman bir kere desteği seçen fazla erkek yok gibi gözüküyor. Çünkü biraz daha kadın arkadaşlarıma yönelik fiziksel özellikler yansımış. Desteği seçen erkekler için şunu söyleyebilirim. Karşı taraf tarafından özellikle böyle bir dalgalı ya da kıvırcık saçlarınız olabilir. Bu karşı tarafın ilgisini çeken, sempatik gelen bir durum olabilir. Bunun dışında böyle yüz ifadeniz biraz çocuksu, baby face dediğimiz durumlar söz konusu olabilir. Ama hani şey değil. Ben çok da bir baby face'lik almadım da. İfadeniz sanki hani yüzünüzün hatları değil de ifade sadece böyle yansıtmış olduğunuz ifade biraz çocuksu ya da böyle biraz toy enerji yansıtıyor olabilir gibi gözüküyor. Bunun dışında ilişkiler konusunda bir tık deneyimsiz olabilirsiniz ya da hani böyle bir takım endişelere kapılıyor olabilirsiniz. Bu karşı cins tarafından yine sempatik olabilir. Kadın arkadaşlarımın fiziksel özellikleri açısından yani özellikle karşı cins sizi gördüğü zaman vücudunuzun alt kısmını çok beğendiğini söyleyebilirim. Burada bacaklar, kalçalar çok göze çarpıyor. Hatta o kadar çok göze çarpıyor ki hani birden fazla kartta bunu görebiliyorum. Pürüzsüz bir tenden bahsediyorlar. Çok şekilli bir vücudunuz olabilir. Böyle tam bir kadın kadınsı enerji yansıtıyor. Böyle vücudu çok kadınsı görünüyor dedikleri bir nokta var gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi özellikle biraz daha bu kadınsılık, ince bel, biraz daha geniş kalçalar, böyle uzun bacaklar olabilir ya da pürüzsüz bacaklar olabilir. Bu şekilde bir göze çarpma durumu var. Yine bir saç detayı. Bazılarınızın saçları böyle çok canlı, parlak, ne denir ona? Ah, gelmedi aklıma şu anda. Böyle gür olabilir. Heh, doğru kelime bu. Gür saçlarınız olabilir. Böyle parlak, bakımlı, canlı saçlarınız olabilir. Bu da yine dikkat çekiyor gibi görünüyor. Ama dediğim gibi en fazla böyle bir kadınsılık, böyle bir ince bel olma durumu, böyle bir kalın, geniş kalçalar olma durumu söz konusu olabilir. Yine bir bacak detayı çok fazla görünüyor.
İlk deste için söyleyeceklerim bu şekilde. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, merhabalar bu kartı seçen arkadaşlarım. Şöyle koyuyorum. Konumuz neydi? Karşı cins tarafından dikkat çeken özellikleriniz, karakteristik açıdan, fiziksel açıdan neler olabilir? Buna bakmaya çalışacağız. Bu tanıdığınız karşı cinsler de olabilir, tanımadığınız insanlar da olabilir. Tabii bu yorumu anlatacağım şeyleri buna göre değerlendirirseniz iyi olur. Tanımadıklarınız biraz daha belki fiziksel özelliklerinize odaklanıyor olabilirler. Bunu bu şekilde alabilirsiniz. Tanıdıklarınız biraz daha karakteriniz hakkında bilgi verecektir. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşlarım için odaklanıyorum. Karşı cins tarafından dikkat çeken özellikleriniz neler olabilir? Evet, karşı cins tarafından dikkat çeken karakteristik özellikleriniz, fiziksel özellikleriniz neler olabilir? Karşı cins tarafından dikkat çeken özellikleriniz, karakteristik özellikleriniz, fiziksel özellikleriniz neler olabilir? Evet, İlk tarafta gelen şey sanki ilk desteğiyle birebir aynı gibi ama bakacağız. Yani çok benzer senaryolar geldi. Hatta aynı kartlar çok fazla var. Tabii farklı şeyler de var ama. Şöyle bir bakayım. Evet, şimdi yine ilk önce bir burçlardan bahsedecek olursak burada bir Akrep burcuyla başlangıcı yapmışız. Bunun dışında yine Koç, Aslan, Yay enerjisi burada görünüyor. İkinci bir Akrep burcu yine burada gözüküyor. Yine Kova, Terazi, İkizler etkimizde bol miktarda var. Diğerlerinin etkisi de var tabii ki ama hani ağırlıklı olanlar bunlar. Buraya çok takılmanıza gerek yok.
Ben bu desteği seçen arkadaşlarıma daha ziyade hani özellikle karşı cins değil de sanki sizi tanıyan böyle bir ex partner niyetine dinliyor olabilirsiniz gibi geldi. Çünkü hani bakıldığı zaman bana burada hani dışarıdan gören birinin bilebileceği senaryolardan ziyade sanki böyle yaşanmışlık olan birileri size anlatıyormuş gibi geldi açıkçası. Şimdi bunlar nedir diye bakıldığı zaman özellikle yine bir ilişkilere dair mevzu gözüküyor. Burada daha öncesinde yaşamış olduğunuz ilişkilerin etkisini üzerinize taşıdığınıza dair bir imaj yansıtıyor olabilirsiniz. Bu desteği seçen arkadaşlarım diğer desteğe oranla hani çok benzer özellik taşıyor ama hani şöyle söylenebilir, bir tık daha duygusal, böyle romantizmden hoşlanan, duygusal paylaşımlardan hoşlanan, böyle yakın ilişkiler kurmaktan hoşlanan insanlar olabilirsiniz gibi görünüyor. Ve bu noktada zarar gördüğünüz takdirde de böyle biraz dengenizin bozulduğundan, böyle biraz bazılarınız belki bir tık depresif enerjilere geçiyor olabilir. Ya da ne bileyim bir ilişki konusunda istediğinizi alamadığınızda, bir aldatılma, ihanet ya da ayrılık yaşadığınızda bunu atlatmanız biraz zor oluyor olabilir gibi gözüküyor. Yani dışarıdan bakıldığı zaman hani çok hassas, duygusal bir insan, hani biraz bir tık incitildiği takdirde bunu atlatması zor olabilir dedikleri bir durum var gibi gözüküyor. Bunun dışında yani bu kesim yüksek midir bilemiyorum ama onun için böyle biraz duraksadım, konuşamadım. Şey var gibi gözüküyor. Bazılarınız için karşıdaki erkekler, yani hani size yaklaşmak isteyen erkekler şey gibi düşünüyor. Hani aslında etrafı kalabalık gibi görünüyor. Sanki böyle birden fazla flörtü var ama bir o kadar da tecrübesiz bir enerji yansıtıyor dedikleri bir durum var gibi gözüküyor. Bu belki dediğim gibi fazla hassasiyetle bağdaştırdıkları için olabilir. Ya da bazıları şöyle bir senaryoyla karşı karşıya kalıyor olabilir. Hani etrafı kalabalık, çok fazla kişiyle konuşuyor ama hani belki ilişkileri çok uzun sürmemiş olabilir. Çok fazla deneyim kazanmamış olabilir. Hala bazı yaklaşımları konusunda çok emin olamayabilir tarzı durumlar var. Hani bu desteği seçen arkadaşlarım hepsi olmasa bile bir kısmı şöyle gibi olabilir. Atıyorum sık sık belki böyle flörtler yaşıyor olabilirsiniz. Sık sık belki, yani sık sık ilişki demek istemem. Bu kişiden kişiye değişecektir ama hani flört sayınız çok olduğu halde hani birden fazla insanla bir şeyleri deneyimlemek istediğiniz halde ya da deneyimlediğiniz halde ilişkileriniz kısa sürüyor olabilir. 3 ay, 5 ay, hani böyle 6 aydan fazla sürmeyen, çok fazla size bir şeyler katmayan ama tam tersi sizden bir şey götüren ilişkiler olabilir. Bu anlamda gerçekten bir ilişkinin ya da gerçekten düzgün bir ilişkinin nasıl yaşanacağına dair çok fazla bilginiz olmayabilir. Hani bu konu biraz karşı tarafın dikkatini çekiyor gibi görünüyor. Bunun dışında böyle yara almaya karşı kendinizi yoğun bir savunma mekanizma diyecektim ya, <laughs> mekanizmasına geçmiş olabilirsiniz. Hani sırf zarar görmemek adına belki bile isteye birilerinden geri duruyor olabilirsiniz. Bazı ilişkilerden geri duruyor olabilirsiniz. Yine bununla ilgili bir mevzu var gibi gözüküyor.
Bazen sizinle iletişim kurmanın zor olduğunu düşünüyorlar. Çünkü kendinizi tamamıyla kapattığınızı, geriye çektiğinizi, böyle bir acı çektiğinizde ya da zor bir durumla karşı karşıya kaldığınızda çok da böyle biraz savunmasız hissedip bu savunmasız halinizle insanlara görünmek istemediğiniz ve bunun için böyle biraz kaçtığınızı, saklandığınızı, belki atıyorum bir iş yeri ya da bir okul mevzusu olduğunda hani birkaç gün gitmiyorsunuz belki, birkaç gün belki yakın arkadaşlarınızla iletişim kurmuyorsunuz. O an bir flörtünüz varsa bir yandan ortadan kaybolup problemlerinizi kendi içinizde halledip sonradan ortaya çıkıyor olabilirsiniz. Bununla ilgili yine bir durum var gibi gözüküyor. Bunun dışında sizi yaraladıktan sonra sizinle barışmanın zor olduğunu düşünüyorlar. Çünkü hani bu acıyı yoğun yaşıyor olabilirsiniz ve acıyı yoğun yaşadığınızı düşündükleri için de hani bu kadar yoğun bir şeyler yaşattıktan sonra ben o kişinin karşısına nasıl çıkarım dedikleri bir imaj söz konusu olabilir. Son derece savunmacı, hani şey gibi gözüküyorsunuz açıkçası. Kırılmaya müsait, kırıldıktan sonra da toparlanması zor olduğu için toparlanma sonrası aşamada kendisini son derece böyle savunmaya alan, insanlara karşı böyle bir tık geride duran, herkesi yanına yaklaştırmayan, yanına yaklaştırdığı takdirde de biraz temkinli davranmaya çalışan enerjiler var gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi bu aslında ilk destede hani benzer çıktı. Birçoğunuzun enerjisi bu şekilde olabilir. Biraz daha bir tık böyle aslında ciddi ilişki insanı olma durumunuz söz konusu. Hani bu bangır bangır bağırmıyor ama hani şey var, düzgün bir ilişki olacaksa ben bu yola girerim ama yok diğerleri gibi olacaksa benden bir şey beklenmesin tarzı bir imaja da geçmiş olabilirsiniz. Bunun dışında aslında karşı tarafla ilişkileriniz güzel olduğu takdirde son derece sempatik, sevimli, karşı taraf için böyle elinden gelen her şeyi yapmaya çalışan, böyle bıcır bıcır insanlarsınız gibi de gözüküyor. Hani bu hassasiyetin, kırılganlığın ya da savunmanın arkasında aslında böyle sevilmek isteyen, aynı şekilde sevgisini karşı tarafa göstermek isteyen, bu duyguyu gerçekten aldığı zaman karşı tarafı mutlu eden, kendisi de çok mutlu olan ve bunu enerjisel anlamda yansıtan insanlar olabilirsiniz. Çünkü ben burada özellikle size dair böyle bir ilişki başında ya da hani gerçekten mutlu hissettiği dönemlerde böyle çok cana yakın, çok sempatik, çok sevimli dedikleri bir durum da var gibi gözüküyor. Hani kaç yaşında olursanız olun böyle sanki küçük bir kız çocuğuymuşsunuz gibi böyle bir heyecan, böyle bir sevimlilik, sempati, böyle gözlerinizin ışıl ışıl olması, çok mutlu olmanız, yüzünüzde güzel bir ifadenin olması tarzı durumlarda var gibi gözüküyor. Fiziksellik açısından bakıldığı zaman ben burada şey görüyorum. Bir kısmınız için böyle bir siyah saç beyaz ten detayı söz konusu olabilir. Bu karşı tarafın ilgisini çeken böyle sanki siyah beyaz uyumu güzel olmuş gibi adlandırılan bir durum olabilir. Böyle fit bir vücudunuz var anladığım kadarıyla. Güzel bir görüntü var gibi gözüküyor. Yani karşı tarafın gözünde hani çok orantılı bir vücuda sahip dediği kişiler bu destede mevcut gibi gözüküyor. Ama bir diğer kesim de şu şekilde, ilk destede bahsettiğim gibi böyle biraz daha bir tık daha kadınsı diye adlandırdıkları hatlara sahip olan arkadaşlarım da var gibi gözüküyor. Bunlar biraz daha ince bel, alt vücudun daha geniş olması, işte bacakların böyle biraz belki kalın olması, Kalçanın biraz geniş olması, vücudun özellikle alt kısmının, bacakların ve kalçanın çok dikkat çekmesi tarzı durumlarda yine bu destede var gibi gözüküyor. Bu destede yaşı genç arkadaşlarım ya da ilişki konusunda tecrübesiz olan arkadaşlarım da söz konusu olabilir. Bu durum da yine karşı tarafın hoşuna giden, sempatik görünen özelliklerden. Bu destede az önce bahsettiğim fizikselliklerin dışında hani karakteristik olarak bahsettiğim özelliklerin içerisinde yer alarak aslında şöyle bir durum da var. Hani bir sempati var demiştim ya. Böyle yüzünüzde böyle bir çocuksuluk, böyle bir sevimlilik, böyle gözlerinizin çok masum bakması, çok böyle dolu dolu ama masum bir bakışa sahip olmanız durumu da söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Mimikleriniz özellikle karşı taraf tarafından çok dikkat çekiyor gibi gözüküyor. Burada sempatik bir gülümseme, belki yaptığınız başka bir hareket şeklinde yine olabilir olarak görünüyor. Bir de sırt dekoltesi kullanan arkadaşlarım varsa yine böyle bir sırtta hani böyle bu sırt bölgesini güzel bulmak, belki omuzları, belki bu sırtınızı güzel bulmak şeklinde durumlarda söz konusu olabilir. İkinci deste için de söyleyeceklerim bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.